Bu ürünlerin hepsini 3 boyutlu yazıcı kullanarak bastım ve gerçekten hayatımı kolaylaştıran işlevsel ürünler. İlki saklama kabı, ancak biraz farklı bir kap çünkü istediğiniz yükseklikte ve bölme sayısında basabiliyorsunuz. Hepsini üst üste yerleştirerek de eşyalarınızı organize edebilirsiniz. Diğer baskı ise favorilerimden bir tanesi çünkü üzerine telefonumu takarak POV videolar çekebiliyorum bu ağızlık sayesinde ve ortaya gerçekten çok güzel videolar çıkıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Aynı zamanda evde yaşadığım büyük problemlerden bir tanesi kabloların dağılmasıydı. Kabloluk yaparak da böyle bir çözüm buldum. İhtiyacım olan kabloyu alıyorum. Kullandıktan sonra yerine yerleştiriyorum ve gerçekten işe yaradı. Eşyalarımı organize etmek için de Ikea'nın Samla kaplarını kullanıyorum. Bu kaplar için de kapağının klipslerini yaptım. Bu da güzel oldu. Aynı zamanda fenerim için de bir kemer tutucu yaptım. Bu sayede buraya asıp önümü rahatça görebiliyorum, ellerim serbest şekilde. Ve son olarak kemeri olmayan veya askısı olmayan pantolonum için bir anahtarlık askısı yaptım. İşte bu şekilde rahatça geziyorum.